Sevgili Kartallılar, evde kaldığımız şu günlerde çevre bilinci ve geri dönüşüme önem veren değerli Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel önderliğinde Kartal Çevre Müdürlüğü işbirliğiyle sizler için çocuklarınızla evdeki malzemelerle keyifle uygulayabileceğiniz neşeli ve doğa dostu videolar hazırladık. Instagram adresimiz @kartalbld. Bekliyoruz. Acil dışarı çıkışlarda evde maske bulamadığınız zaman size çok basit, çok pratik bir maske yapımı öğreteceğim. İki tane peçeteden. Peçeteleri böyle birbirinin üstüne yatırıyorsunuz. Sonra yelpaze katlar gibi katlıyorsunuz. İşte böyle. Bakın. Ondan sonra evde bulduğunuz paket lastiklerinden bir tanesini ucuna güzelce bağlıyoruz. Bağlayalım. Sıkı bağlayın lütfen. Tamam. Ondan sonra bakın bunun size doğru gelen tarafına bir düğüm atıyoruz. Niye? Bunu kulağımızda kullanacağız. Hoppa. Şimdi diğer tarafı bağlıyoruz. Ve onu da yine yüzümüze gelen tarafı olmak üzere şuradan bir düğüm atıyoruz. Şimdi genelde bunlar geçici koruma için oluyor. Fakat maalesef tam koruma sağlamıyor. O yüzden ben içine tercihen şöyle bir kağıt mendil koyacağım. Çünkü çok önemli geçirgen olmaması. Önce bir takalım. Çok acil durumlarda kullanabileceğiniz, neredeyse yok parasına mal edebileceğiniz bir şey. Bunu içine koyuyorum. Burnumu iyice sıkıyorum. Sonra kontrol edelim bakalım, üfleyelim. Bakın hava geçirmiyor.